Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biz gene duramadık. Baktık işler bizi bekliyor bugün. Ali ile ikimiz sabah çıktık, yollara düştük. Gülcan da arkadaşlar dün geldi, yoruldum dedi. Bugün dedi biraz rahatsızım dedi. Gülcan sabah kalkıp bizimle gelmedi arkadaşlar. Biz de Ali ile beraber
Yavaş yavaş dedik arkadaşlar.
işler bizi bekliyor dedik. Değil mi?
Aynen.
Kim yapacak dedik, gene Köroğlu'yla Kör Topal'la ikimiz yapacak dedik. Hadi gidek dedik. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi biraz çakıl kum getirttik. Biraz altına eşimle şöyle toprak ettik. Şuralardan kıyılardan şöyle arkadaşlar toprak ettik. Ben biliyorsunuz iki atıyorum hemen yorulup kalıvereyim. Hep Ali'ye bakıyor. Ben dedi yaparım Hatice dedi. Sen dedi kendini fazla yorma dedi. Yanımda dedi bulun dedi. Yanıma ses oldu yeter bana dedi. Karaltın bile bir adam dedi, değil mi?
Aynen.
Yani arkadaşlar bu şekil. Şimdi Ali arkadaşlara anlat bakalım.
Anlatacak bir şey yok. Şöyle bir
Temelini atamadım bir de.
evet.
<laughs>
Hemen bir atayım şöyle.
Şimdi arkadaşlar
Sıkıştıracağız arkadaşlar bunları böyle.
yatak odasını nereye koysak diyek. Salonu nereye koysak diyek. Balkon hadi bu yanda arkadaşlar, ben bu yanda karar verdim. Şimdi neden deyin şey yaparsanız şura ön taraf bahçe. Onun için ben bir de gölge şu tarafa, şurayı şu şekil şöylece şuradan al şöyle şuraya kadar canlarım, şöyle kurağın belin olduğu yere kadar şey düşünüyorum. Çiçeklik güllük düşünüyor. Balkon yok bu tarafa şeye baksın. Güneş olduğu zaman cayır cayır yanar arkadaşlar. Durulmaz. Gölge taraf iyi oluyor. Dün baktık mesela komşuların da gölge ne yanda?
Biraz kopya çektik arkadaşlar.
Güneş ne yanda?
Komşulardan.
Değil mi?
Evet.
Güneş ne yandan geliyor? Ne yandan gölge geliyor? Baktık arkadaşlar güneş gölge şöyle göstereyim. Balkonlar hep bu şekil bakıyor. Biz de böyle bu şekil düşünüyoruz ama dediğim gibi niye? Çünkü Ali iyi olmuş. Arka tarafı bak görüyor musun?
Değil mi?
İyi fikir etmişler çünkü niye diye sorarsan yarın komşu bak ben sana şunu diyeyim. Getirip şuraya ev yaptığı zaman karşı karşıya olmaz.
Değil mi?
Olduğu zaman balkon birinin balkonu öne gelir, birininki arkaya gelir.
Arkaya gelir diyor.
Ha şimdi yarın bir gün şuraya getirip de komşu sen diyorsun ki balkonu şöyle olmaz. Çünkü bizimki de aynı öyle olsun.
İçinde ne kadar şey Biz duvardan açtık. Daha iyi oldu. Bizimki ortalık.
Şöyle ortaladık biz.
Kimsenin bize zararı olmaz. Bizim de kimseye zararımız yok.
Şöyle şu şekil tamam gene de. Arkadaşlar.
Şunları kaldırayım şuradan.
Belini de ağrıtma ha.
Şurayı da yapayım bak. Şurayı düzledik. Bu şekil şurayı da doldurayım.
İyi.
Gelen malzemeyi de hemen oraya yaparız Hatice. Bunları he.
Döktüreceğiz madem. Yeniden arkadaşlar çakıl kum yetmez. Baktık göz kararı ben de dedim yetmez çünkü. Arkadaşlar onun için biraz daha kum gelecek. Biraz daha. Bugün ne gelecek?
Hı?
Ne gelecek bugün?
Bugün demir gelecek, kereste gelecek.
Keleste dediğin şeyse de. Büyük çatın kelesteleri değil, değil mi?
Ya işte kalıp çakacağız kenarlarına, daha bu böyle olmayacak.
Ve bilmiyorum ben. Pek anlamadım ama.
Ya.
Neyse. Şimdiki hal bize kolaylıklar versin. Güç kuvvet versin.
Amin, amin.
Arkadaşlar dualarınızı bekliyorum. Bizim için gene güç kuvvet versin deyin. Arkadaşlar Allah olmayana inşallah Rabbim güzel Allah'ım nasip etsin sizlere de. Olmayan arkadaşlarımıza, olan arkadaşlarımız vardır. Bizim gibi böyle doğalı seven gerçekten arkadaşlar doğalı. Eşim de seviyor, ben de seviyorum. Niye deyin sorarsanız evde vardığımız zaman olmuyor. Bir şeylerle alışmışık biz. Arkadaşlar biz evleneli 34-35 sene olacak. Biz sana şunu diyeyim, ben o kapıya girdim. Girdim hemen ertesi gün pancar tarlasına gittik arkadaşlar. Sabah gittim öyle Ali.
Bilmiyorum şöyle mi oldu?
<laughs> Aynen öyle oldu. Onun için geldiğim gün arkadaşlar onu da söyleyeyim. Gelinliğine bile ev süpürdüm yemin ederim. Ali
Şöyle.
onu biraz eştin herhalde.
He, bunu gömüvereyim dedim buraya.
Şu şeyler arkadaşlar çekici olmayınca üstüne gerçi bir şey gelecek.
He.
Beton gelecek, bir şey olmaz. Şurayı da şöyle doldurduk. Biraz da toprağla, biraz taşla doldurmaya uğraşıyor arkadaşlar. Bakalım böyle şeyi nasıl yapacak mı? Nasıl edeceğiz? Şu şekil. Ağır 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 daha sabahtan beri arkadaşlar ondan uğraşıyor. Onu ecik şeyi belinden kazmayınca onu koyamazsın canım.
Ne diyeceğim? Buraya gömüvereyim bunu temele.
Kenarına değil mi? Bugün de şansımızdan iyi soğuk geldi ha. Kış geri geldi bugün. Bir bakıyorsun yaz, dün de sıcaktan duramadıydık. Arkadaşlar kısa kolundan çalıştıydı eşim. Bugün ben de yeleği vallahi giydim sırtıma. İki tane yelek var. Burnum düşü daha yazmayı da çektim. Arkadaşlar yazmanın altından konuşayım. Kıyılarına şu şekil toprağı. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi yanında bir şöyle güçlü kuvvetli bir adam daha olacak böyle. Beraber olsaydı şimdiye temel hemen hemen yarlandıydı.
Her iş Ali'ye bakıyor. Hatice de pek anamıyık. Karınca gibi azıcık bir şeyler uğraşmaya, yardım etmeye uğraşıyorum ama altından da kara kara taşlar çıkıyor Ali. O da iyi. Taş çıksa keşkecik de. Yuvala belini ağrıtma.
Hah.
İyi oldu.
Bak gömüldü buraya.
He he tamam, Allah razı olsun. Şunlar da orada dursun gene kıyıda şöylece. Arkadaşlar böyle sizlerle kademe kademe ne yapacağımızı, ne edeceğimizi
Ya paylaşalım arkadaşlar.
paylaşalım. Şimdiki hal hoşça kalın.
Keselim.
Ali en sonunda iyi karar verdin.
He? Güzel oluyor değil mi?
El arabasıyla yalnız işte bir kenarlarına şuraya arkadaşlar iki attım toprak. Yoruldum kaldım halladım, ne yapayım? İkicik yapıyorum. Yapamayayım Ali.
Yavaş yavaş yapalım.
Ağır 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 da. Arkadaşlar İnan ki çiğnemeyince hiçbir zaman ekmek yok. Kolay bir şey de yok Ali. Yaptıkça dediğim gibi aziyetini çekeceğim ama inşallah bir sefer eşime diyorum aziyetini iyice çekeyim de bir güzel olsun ama içinde bir daha beni oradan oraya oradan oraya diyorum sürme gayrı.
Güzel olsun.
Pas pas gibi yeter diyorum. Şimdi onu bir düz de bakalım hadi. Şey oldu o zaman Ali, taşına şey olsa altını arkadaşlar doldurması gerçekten kolay oluyor da büyük taş olmayınca biraz doldururken altına temelini doldururken gerçekten zorlanıyor.
Yok hiç de zorlanmıyor. Bak ne güzel yapıyor.
Güzel yapıyor da ne diyeyim sana, o toprağı alıp atma var ya, kollarımın dermanı kesildi. İkicik attım yoruldum işte.
Bunun üzerinde bir de zıp zıp makinesi oluyor bir olsa.
Daha ne zıp zıp makinesi, senden iyi zıp zıp makinesi olur mu?
Öyle mi diyor?
Sen de iyi zıp zıp makinesisin. Yani bir dur, orayı götüreceğim işte, dur.
Bak onların fazlasını alayım dur.
9 ay nasıl durdun? Dur bir dur. Onun bir şey olmaz. Hani
Tamam.
arkadaşlar kademe kademe sizlerle böyle temeli bakalım. Temel dediğim yani şimdiki hal çakılıyla uğraşıyor da temelini bilmiyorum ne zaman daha şey gelecek. Temele hazır beton, beton derler bizde. Beton gelecek arkadaşlar. Şimdiki hal hoşça kalın. Ali yoruldun mu?
He. Hey.
Yoruldun mu?
Yo yorulmadım.
<laughs> Yorulsan ne yapayım diyorsun ha?
Aynen.
Vallahi diyeyim ya. Toprak atılınca iyi oluyor da Ali. Şey olacak ona işte. Kuşlu kuvvetli şöyle şimdi diyeyim ya. 2 dakikada. Arkadaşlar bugün kimse de yok ha. Bir şu aşağıda çalışan var. Bizim gibi inşaat yapan. Hafta sonu bura arkadaşlar doluyor taşıyor.
Hafta içi kimse olmuyor.
Bir iki kişi gene geliyor. Bahçesine gelen dün şurada komşular şunların ne var, varlardı Ali. Varlardı bir iki kişi vardı dün gene de. Çünkü çalışan olunca hafta sonu gelen çok oluyor. Böyle hafta içi emekliler mesela geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar
Tek alalım mı usta?
demirler geldi. Köşelerine de tahtalar geldi. Biraz daha çakıl kum geldi. Şöyle altına serdik ama biraz daha.
Tabii ama şöyle götürüverek ya. İpi koparmadan. Ha şöyle koyuverelim bak.
Bu yanına çevirin.
Ha böyle.
Heh, aynen. Altına döşenecek onlar. <laughs>
Daha dikkatli basar o.
Kayla dikkat.
Arpayı aldık mı tamam.
<laughs>
Arkaya da dikkat et.
Arkadaşlar
Daha kenarlara basmaz zaten.
şu kenarlara görmedi basınca <laughs> ayağı şey yaptı. Deminden beri Ali bana diyordu dikkat et dikkat et Hatice derken olacak oluyor.
Demir dediğin böyle döşeyeceksin ki kalın kalın. Heh. Hiçbir şey olmaz değil mi? Taş gibi olur hem de.
Bunun bir tanesi bile yeter ya. Gerek yok ha almasın. Traktör falan gele ağır vasıta çıkamıyorsan senin için gerçekten.
Sonra şöyle bunun üstüne indirek ya şunu.
Kelesteyi kıyıya şey yapacaksın Ali.
Beşon.
Aynen şuranın üstüne insin.
Değil mi?
Kenarlarına çek.
Bunlar daha geri geleyim şuraya doğru.
Tamam. Daha iyi.
Kura Ali bir al. İstersen üstüne gelmez herhalde, gelir mi? Kurağın Ali kum. Kurağı alıver. Hah.
Tahta geleceği gibi 18 böyle. Öbür tarafa. Ya şunlara bak hep şey kabuk.
Dedi.
Gel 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 aslan. Gel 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 gel. Gel doğru gel.
Gel az daha gel gel.
Gel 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 gel.
Gel.
Şeyin üstüne kum dökülmez ha.
Yeter yeter.
Tamam.
Bir da şeyin üstünden, demir üstünden kumu ayıtlamaya uğraşırsın Ali. Beri gel Ali.
Fazla diyor. Ondan dolayı dur. Bakın şöyle alıyorum.
Ali beri gel. O ileri gittim ya, kamyon şimdi düşer onlar ha. Aynen öyle. Şimdi bundan kenarına mı çakacağım?
Sarı mı?
Arkadaşlar yeniden çakıl kum, 5-10 tahta kalıp çakmaya bunlar kenarlarına kalıp. Ali boş defterini al.
He? Boş defterim olur ya.
<laughs> Boş defteri al diyorum. Malzeme.
Kenarlara basma bak. Ne? Kenarlara basma diyorum.
Yo yo ama
Boşların.
bu benim marangoz gazeteci.
He.
Hani yazayım da ne olduğunu görsün.
Tamam.
Bunlar da bizim fişler.
Tamam kardeşim.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın. Parasını öderim oraya.
Hadi güle güle oturun.
Sağ olasın.
Tamam bakalım.
Güle güle. Şimdi iş gene sana düştü.
Aynen İsmail düştü ya.
O şeylerin, ustaların getirip bırakmak değil mi Ali?
He.
Malzemeyi yıktılar gittiler arkadaşlar. Şunları ben şu kıyıdan bir alayım. Şu kuma oraya attığın iyi oldu bak. Şunlar büyük olunca Şunlar. Bunlar hep kenarlarına gidecek mi şimdi?
Evet, hepsi gider. Kenarlarına, çatıya, Hatice öyle işte.
İşte bir bakacağız. Çatıya yetmez gibi de.
Getirmiyor, uğraşacak.
Şimdi bir hazırlık şey mi kaldı? Yeniden.
Bunları çaktık sonra beton kaldı.
Ben eldiveni giyeyim, sana azıcık yardım edeyim mi ki ne?
Olur.
Etmeyince olmaz çünkü. O kadar şeyi taşıyamaz çünkü sen. Arkadaşlar şöyle yeniden dediği gibi demir geldi, keleste geldi, o da geldi. Kum da bir beton kaldı üstüne hazırladığımız zaman kenarlarının kalıbını çakacak. Şöyle dört tarafına kademe kademe yeniden sizlerle paylaşacağım arkadaşlar yaparken ederken. Hoşça kalın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuraya şöyle araba girerken biraz batar gibi oldu. Buraya iki el arabası çakıl döktü. Ali de arkadaşlar hemen hemen altının şeyi bitmek üzere. Üstünün de bir şeyi kaldı. Kenarının kalıplarıyla betonu mu kaldı Ali? İyi tellemişsin Ali.
He?
İyi tellemişsin.
Yok, ter yok ya.
Var var, ben gördüm. Vallahi hasta olun. Böyle hava soğuk. Ne yaptın?
Kesiyor yapıyorum.
Şeylerde
Kesiyemiz bitmek üzere. Ondan sonra hasır demirleri sereceğim. Kalıbı çakacağım.
üstüne şimdi bunun üstüne şu hasır demirleri o şekil mi koyacağız?
Aynen.
Ondan sonra üstüne beton gelecek, hazır beton.
Beton gelecek. Ha.
Temel bitti diyecek.
Hemen bit.
Ondan sonra üstüne hemen duvar örmeye hazır.
Aynen. Aynen Hatice.
Heh, şunları da getirttik arkadaşlar şöylece. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bundan uğraşıyor. Şimdi daha biraz daha bugün çalışacak. Şeylerin kalıbını bugün mü çakacaksın yarın mı?
Hı?
Bugün mü yarın mı çakacaksın kalıbı diyeyim.
Bugün de yaparız diyorum.
Daha erken yaparız herhalde. Arkadaşlar bayağı bir iş yaptık bugün. Yorulduk, yorulmadık desek yalan olur. Emek olmayınca yemek olmuyor arkadaşlar. Ufacık şöyle görmüş olduğunuz gibi temizlemeye Hatice'ye. Merdiven inme derdi olmaz, çıkma derdi olmaz. Merdivenler inip çıkamıyordum arkadaşlar. Balkonlar de bu kadar vardı hemen hemen. Şöyle ikiye bölünce ali.
Değil mi?
Fazlasıyla arkadaşlar. Yumayla baş gelemiyordum. Şimdi hemen şöyle bilmiyorum kaylan balkonu buradan mı ayıracak? Arkadaşlar şuradan mı ayıracak? Şu ön taraf mı nasıl olduğunu şimdi ben de kararsızım. Alicik
Öyle.
sana kolay gelsin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle aynen böyle bir videonun sonuna geldik.
Çalışma devam ediyor arkadaşlar.
Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.